Savcılığa Erdoğan hakkında verdiğim montaj video konulu suç duyurusunda mağdurken ve Erdoğan da montaj olduğunu itiraf etmişken ben hala ev hapsindeyim. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Asgari ücretin altındaki emekli maaşını reddediyoruz. Asgari ücretin altındaki maaş emeklinin utanç tablosudur. Bu utanç bordrosunu kabul etmiyoruz. Hükümetin aczi ve emeklinin yok sayılması, yok sayılmasına Güneykent, Mezitli ve Erdemli adresli iş yerlerine aç, açtığım dev pankartla emeklinin çaresizliğini haykırıyorum. Küçük esnafa on altı bin lira asgari ücret maliyeti yükleyen iktidar el cebinden ağalık yaparken devletin emeklisini açlık sınırının altında ölüme terk ediyorsa emekliyiz, onursuz yaşamayı reddediyoruz. Tadımız, tuzumuz kalmadı. Şairim, şiir yazamıyorum. Türkü söylemek zorlaştı. Sarı saplı ağaç küstü. Duygularımı kanatıyorum habire. Kimsede huzur kalmadı. Teşekkür ediyorum.